Harry'nin ilk süpürgesinin adı nedir? A. Ateş Oku, B. Nimbus iki bin, C. Nimbus iki bin bir, D. Sil Süpür. Cevap B. Nimbus iki bin olacaktı. Hangisi Remus Lupin'i ısıran kurt adamdır? A. Amicus Carrow, B. Antonin Dolohov, C. Fenrir Greyback, D. Pius Thicknesse. Doğru cevap Fenrir Greyback olacaktı. Potter'ların öldüğü gece Hagrid'e motosikleti kim vermiştir? A. Dumbledore, B. Sirius, C. Lupin, D. Cornelius Fudge. Doğru cevap B. Sirius olacaktı. Sırlar Odası'nda Harry, Ron ve Hermione kimin ölüm günü partisine gittiler? A. Peeves, B. Kanlı Baron, C. Şişman Kadın, D. Sir Nicholas. Doğru cevap D. Sir Nicholas olacaktı.